Hafta içi konuşana hafta sonu bedava. Vodafone anı yaşa.
Biri uçsun Bodrum'a, biri tatile Tayland'a. Her uçanın ardından el salla el salla. Nereye kadar? Şimdi uçma sırası sende. otuz Eylül'e kadar Türk Hava Yolları internet sitesinden ya da çağrı merkezinden maksimum kartınla al biletini, hemen uç, beş taksitle öde. Hadi güle güle. Herkes maksimumda.
Merinos Mobilya, senle doldu dünyam. Merinos Mobilyasıyla çok mutluyum. Mobilya.
Taksi! Taksi!
Otomobilinizi korumanın daha akıllıca bir yolu var. Koç Alyans Kasko. Otomobiliniz için tüm risklere karşı güvence Koç Alyans acentelerinde. Koç Alyans Kasko'ya geçenlere hasarsızlık indiriminin üstüne ekstra yüzde yirmi beş indirim de bizden.
Ateşli atıştırmalıklar artık yalnız değil. Sarımsaklı veya acılı baharatla K F C Hot Shot şimdi daha da lezzetli. Dışı çıtır çıtır, içi baharatlı gerçek tavuk lezzetinin yanında birbirinden enfes iki yeni tat.
Baba?
Bir sağa, bir sola. Lezzet için durma, salla.
Performansa susayanlara Bridgestone. Gerçekten susayanlara Kask Termos. Şimdi Bridgestone'dan dört lastik alan herkese Kask Termos hediye. Üstelik World'a özel dokuz World Taksit fırsatıyla Bridgestone.
Gizli kamera!
Yılın en güzel insanı ödülünü veriyorum.
Önce ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Herhalde sekiz üniversite kendi arasında...
Fanta, işte hayata böyle lezzetler lazım.
Desmart'ta futbol şöleni. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş Avrupa Kupalarında tur arıyor ve soluk kesecek maç Desmart ekranlarına geliyor. on üç Ağustos Galatasaray Steaua Bükreş yirmi bir on beşte Ali Sami Yen'den naklen kırk birinci Kanal Desport'a. Bu maç ayrıca H D kalitesiyle yüz on ikinci kanalda.
on üç Ağustos Partizan Fenerbahçe yirmi ikide Belgrad'dan, on dört Ağustos UEFA Kupası'nda Brijek Beşiktaş yirmi bir otuzda Snorti'den, naklen ve sadece Futbol Smart'ta. İki rövanş maçı da yine Desmart'ta. yirmi yedi Ağustos Fenerbahçe Partizan Kadıköy'den, yirmi sekiz Ağustos Beşiktaş Brijek İnönü'den, naklen ve sadece Desmart'ta.
Geniş iç hacmiyle yiyecekleriniz için mükemmel atmosfer. Quadrio. Hotpoint Ariston.
Hiç kimse zorla evlendirilemez.
Pırlanta. Mükemmelliğin ölçüsü. Bulaşıkta mükemmelliğin yeni ölçüsü ise Calgonit Quantum. Aslında sadece bulaşıktan bahsediyoruz. Ama biz her yıkamada mükemmel sonucu hak ettiğinize inanıyoruz. Calgonit Quantum. Pırlanta kadar mükemmel.
Rocco'dan sıkı yenilik. Meyveleri sıkı, lezzeti sıkı, ambalajı sıkı. Muhteşem lezzetine rağmen sıfır şeker. Siz de sıkıştırın. Çünkü o Rocco sıkı şeker. Sadece Rocco.
Ay bu koşu bandı beni çok yordu.
Ya bu kadar çok koşulur mu hayatım?
Ya üstünde değil. Peşinde koştum. Ah, bak gene kramp girdi ya.
Mağaza mağaza dolaşmak kas sisteminizi bozabilir. Evden sipariş için hepsi burada nokta com'a bakın.
İşte karşınızda İş Bankası'nın beklenen dört dörtlük kredisi. Bu sıcaklarda alıp başımı uzaklara gitsem, iyi bir tatil yapıp kafamı dinlesem diyenlere, güzel bir düğünle yuva kurmayı düşünenlere ya da evinin ihtiyaçlarını karşılamak için şekilden şekile girenlere dört dörtlük kredi tam dört farklı seçenek sunuyor. Aylık yüzde bir nokta otuz dokuzdan başlayan faiz oranları ve otuz altı aya varan vadelerle. Üstelik bir yıllık hayat sigortası hediyesiyle. Her ihtiyacı özel dört dörtlük kredi için siz de İş Bankası'na gelin.
Köpek balığı karaya çıktı. Yeni Mitsubishi Lancer.
yetmiş beş Y T L'lik Vimex kurşunsuz.
Petrol Ofisi'nde devir avantaj devri.
İyi yolculuklar efendim.
Üçüncü yetmiş beş Y T L'lik akaryakıt alışverişine yirmi beş Y T L nakit puan hediye.
Hafta içi konuşana hafta sonu bedava. Vodafone anı yaşa.
Dünyanın en büyük koşusu Human Race. beş kıtada yirmi beş şehirde bir milyon insan otuz bir Ağustos günü hep birlikte koşacak. Merkez İstanbul. Ben, ben bu olayı hayatta kaçırmam. Tabii ki orada olacağım ve finaldeki konserde hep birlikte coşacağız. Peki ya sen tüm dünyayla birlikte koşmak için orada olacak mısın? Kayıt ol, tişörtünü al, koşmaya gel.